Kolay gelsin Rüştü abla, Hayriye abla.
Sağ ol, hoş geldin kızım.
Uğur! Oh! Fırlat gitsin. Daha ilkokul bir ya. Neyin sıkılması bu kadar?
Lan herifler bana olacak iş değil ya.
Bu herifler yemin ediyorum bu herif.
Odun koysa ya daha iyi oynar. Ben olsam daha iyi oynarım. Herifler ya.
Uğur, ananın haberi var mı çocuğun burada olduğundan? Sonra yine aramasın kadın seni sokaklarda.
Var var. Okul çıkışı Halil abiyle maç seyretmeye giderim demiştim.
Ha, iyi. Halil, ben gidiyorum bak, döndüğümde buraları derli toplu bulayım. Şişe mişe istemiyorum ortada.
Tamam.
İşe mi gidiyorsun sen Sabiha abla?
Ha, işe gidiyorum. Sabiha başka nereye gider? Sen de böyle otur paşam. Sakın çalışma.
Ya anne çıkacaksan çık. İki dakika maç izliyoruz şurada ya.
Babası kılıklı musibet.
Lan oğlum. Şş. Lan sen mi uğursuz geldin yoksa bize? Şş, senin yüzünden mi yeniliyoruz lan?
Yok abi yok. Hayır.
Helal lan. Şş. Helal oğlum helal. Helal helal.
Al su iç.
Halil. Hasta mı lan bu?
Ciğerleri hasta galiba. Bulaşıcı değil.
Kapı çalıyor. Bak bir annem bir şey unuttu herhalde.
Ya arkadaş kadının dırdırından bir maç izleyemeyeceğiz ya.
Merhaba Halil abi. Uğur burada mı?
Burada burada. Maç izliyoruz.
Ee, bir çağırabileceğim mi sana zahmet?
Uğur abi. Gel abicim. Bak ablan geldi.
Ya abla ya maç seyrediyoruz.
Tamam seyret. Şurubunu içeceksin.
Abla ya istemiyorum. Çok acı onun tadı.
Şş, kimmiş lan?
Ablası Nergis.
Allah anası kadar olmasa da. Güzel kız ha.
Ne oğlum? Anasına mı yoksa?
Ha. Ne var ki lan? Beş altı yaş bir şey oğlum aramız.
Ulan yılan Necmi. Gerçi orası öyle, hala genç kadın. Ee oğlum yok muymuş manitası falan? Gerçi hiç anamdan da öyle bir şey duymadım ama.
Yok oğlum bence yok. Ama varsa da kardeşim bak. Elmanın da sapı var. Değil mi? Ama koparıp yiyoruz.
Lan oğlum ne adamsın. Kız da bana bir güzel göründü şimdi ha.
Küçük lan daha o. Sübyan oğlum sübyan.
Ne yaptın lan Uğur? Kaptın mı izni?
Kalktım kalktım. Maç bitene kadar buradayım.
Helal lan sana. Hadi o zaman işe yara şuradan bize şişe getir.
Halil abi burada hiç şişe kalmamış ki.
Deme ya. Harbi mi?
Harbi?
E ne yapayım ben gidip alıp geleyim o zaman.
Be Allah kahretsin be. Ay sizin oynayacağınız topu da. Puh.
Evet ya bir maçı kazanamadık.
Lan nerede kaldı bu herif ya? Maç bitti, biz hala içecek bir şey bekliyoruz. Ne marketmiş arkadaş, ne marketmiş ya.
Necmi abi telefon edelim. Belki bir şey olmuştur. Kaza falan.
Harbiden lan, dur bakayım. Al işte. Telefonu şarjda bırakmış, almamış. Üf, neyse ya ben çıkacağım. Sen ne yapıyorsun, gitmeyeceksin mi eve?
Gideceğim gideceğim. Ablam bekliyor, ödevimi yapacağım.
İyi hadi sen fırla, ben de bir etraf toplar çıkarım hadi.